Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugünkü paylaşımlarım en güzel başarılarıyla, muhteşem rollarıyla herkesin kalbinde taht kurmaya başaran ikilimiz, mutlu çiftlerimiz Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten olacak. Birbirine yakışan ikilinin aşk dolu görüntülerini, muhteşem fotolarını buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.